K R T Futbol YouTube kanalından herkese merhabalar. Galatasaray Beşiktaş derbi özel yayınındayız. Veysel Kahveciler ve Şahin Sucu bizlerle beraber. Şahin Bey hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Veysel Bey sizler de hoş geldiniz.
Hoş bulduk.
Evet, başlayalım ilk olarak Galatasaray evinde Beşiktaş'ı ağırlıyor. Rams Park'taki on beşinci randevu diyebiliriz. Çünkü bu zamana kadar yapılan on dört müsabakanın onunu Galatasaray, ikisini Beşiktaş kazandı, ikisi de beraberlikle sonuçlandı. Nasıl bir karşılaşma bekliyorsun, derbi bekliyorsun?
Ya şimdi özellikle Mustafa, şöyle söyleyeyim, Okan Hoca'nın son dönemlerde formasyon denemeleri sancılı geçiyor. Bana sorarsanız Okan Hoca'nın e, kafasında yaratmak istediği sistem üçlü savunma dizilimi üzerine takımı kurmak istiyor. üç beş iki, üç dört bir iki tarzı sistemleri takıma uygulatmak istiyor. E tabi ileride de etkili yıldızları var. Icardi gibi, Osimhen gibi, onların ikisini bir arada oynatmak istiyor. Ama bu durum son zamanlarda e, sancılı olmaya başladı. Savunma anlamında Galatasaray zafiyet veriyor. E, bunun ilerleyen süreçlerde sancısını Galatasaray yaşayacak diye düşünüyorum. Beşiktaş derbisine de eğer üçlü savunma dizilimiyle çıkmaya çalışırsa savunma anlamında çok zafiyet verir ki Beşiktaş'ın bu konuda e, kompak olduğunu gördük. Özellikle savunma arkasına atılan toplarda Avrupa Ligi maçında iki üç tane savunma arkasına atılan toplarda Immobile, Gedson Fernandes, Rafa Silva e, iyi çıkışlar yapıyor. Eğer üçlü savunma derbide de denemeye kalkarsa Galatasaray'ın hanesine eksi yazılabilir bu durum diye düşünüyorum ben.
Hı hı.
O yüzden e, Okan Hoca'nın biraz daha formasyonu eski formasyonda tutması gerekli diye düşünüyorum.
Hı hı. Peki Veysel Kahveciler, şimdi e, üç dört bir iki mi olmalı, dört dört iki mi olmalı, e, üç dört üç mü olmalı? Nasıl bir formasyon? üç dört üçü denemeyecek muhtemelen de. E, Yani nasıl bir e, bir taktik anlayışla çıkmasını bekliyorsun Okan Buruk'un ya da çıkmalı?
Şimdi şöyle söyleyeyim. <clears throat> Aslında hepsi olabilir. Ama bu formasyonlar böyle masada konuşulduğu anda hadi oldu yaptım bitti diyebileceğiniz şeyler değiller.
Evet.
Bunun bir geçmiş olması gerekiyor. Antrenmanda atıyorum iki ay, üç ay denemiş olmanız gerekiyor. E, atıyorum yaptığınız denemelerde oraya A futbolcusu uymuyor, B'yi çekiyorsunuz. B uymuyor, C'yi alıyorsunuz gibi bir sürü atraksiyonu var. Yani bunun bir hazırlığı olması lazım. Galatasaray'da ben bunun bir hazırlığı olduğunu görmedim, duymadım, bilmiyorum. Dolayısıyla son maçta e, Galatasaray üç dört bir iki çıktı e, Avrupa maçına ama oradaki bence sorun sol bekin cezalı olmasıydı. O yüzden mecbur kaldı. Ne yapayım? Oraya kimi koyayım? En iyisi dedi bu adam cezalı. üçte oynayayım.
İlk yarı tuttu aslında oyun. Çok iyi futbol oynadı Galatasaray.
Hı hı.
Ama yine ikinci yarıda Kasımpaşa maçında olduğu gibi, Rigas maçında olduğu gibi rakibe yakalandı ve e, buradaki sorunun ne olduğunu bence Okan Hoca da bilmiyor, futbolcular da bilmiyor, e, hiç kimse bilmiyor.
Hı hı.
E, burada rakibi küçümsemek mi dersiniz? Yoksa skoru aldık artık, e, rolantiye alalıma mı döndüler dersiniz ama kötü olan bana göre rakip kim olursa olsun, ne oynarsa oynasın Galatasaray yakalanıyor.
Peki e, üçlü defansta Kaan yerine Nelson olsaydı bu şekilde olur muydu?
Bence bir şey değişmezdi.
Yani üçlü defanstan ziyade oynayan oyuncular daha fark yaratmaz mı?
Bence bir şey değişmez. Dörtlü olsa değişmezdi bence ikinci yarı.
Ama şimdi geçen sene Nelson'un e, oynadığı on sekiz e, maç galiba, pardon on sekiz maçta Galatasaray gol yemedi. on altısında Nelson oynadı diye hatırlıyorum. Şimdi Nelson'un etkisini biliyoruz. Davinson Sanchez evet sezonu mükemmel başladı. Belki oranın belki mi diyebiliriz ama şimdi Nelson gerçeğini unutmamak gerekiyor.
Son derbide Nelson'un yaptığı hataları gördük ama iki tane, üç tane hata yaptı.
Yani bir maç mutlaka olacaktır.
Beşlik olduk.
Bir, bir iki maç mutlaka arada kaçar diye düşünüyorum ama
Bence bence Galatasaray e, bence bu sorun Okan Hoca'ya yazar.
dörtlü defansa devam.
Okan Hoca Galatasaray öndeyken nasıl top tutarım?
Hı hı.
Nasıl oynamam gerekiyor? E, hangi futbolcuları sahaya sürersem topa sahip olup oyunu tutma noktasında daha e, başarılı olurum. Bunu çalışıyor olması gerekiyor.
Hı hı.
Belli ki Galatasaray bu, bunu bilmiyor.
Evet.
Bir de Galatasaray kaç gol atınca taraftar rahat rahat maç izleyecek diyecek.
Ben yalnız
Kardeşim tamam oh maçı aldık diyecek. Ben bunu bilmiyorum.
Yalnız Veysel, Veysel abi ben senin gibi düşünmüyorum. Çünkü Galatasaray'ın çok zengin bir hücum hattı var. O zengin hücum hattını bir arada oynatabilmek için de üçlü savunma sistemini düşünmen gerekir. Şimdi şöyle bir durum var.
Ama oyuncuyu memnun edeyim derken bu defa formasyon değiştiriyorsun.
Senin
Bu defa olumsuz
Ama
Tamam, az, az önce de söyledim ya Mustafa, şöyle bir durum var.
sonuçlar gelebiliyor.
Şimdi bu formasyonlara, bu sistemlere yeni geçmek e, sancılı olur. Çünkü takım ısınmış değil, onun üzerine çok çalışılmış değil, ayrı nokta.
Hı hı.
Ama şimdi iyi kanatlarım var, genç bunlar, dinamikler. Barış Alper gidip gelebilir, Yunus gidip gelebilir. Orta alan varyasyonlarını yapacak da iyi oyuncularım var.
doğru.
Sen bu sisteme savunmayı adapte edip orta alanı adapte edersen Galatasaray'ı hücum anlamında tutamazsın. Yani Galatasaray şu sisteme alışırsa Osimhen, Icardi, Icardi'nin arkasındaki oyuncular işte Mertens'in orta saha gibi biraz daha oynaması, inan Galatasaray çok gol
Her
Peki ben
atar.
benim düşüncem kapanan takımlara karşı böyle oynayabilirsin.
Veysel Kahveci'lere Heh, ben şunu soracağım. Şimdi Galatasaray alıştı. Evet. Böyle bir sistem üç atıyor, dört atıyor, beş atıyor. İşte bu defa rakipler de artık Galatasaray böyle oynuyor. Ona göre önlem alacaklar.
Evet. O
Tabii ki.
Belki Galatasaray üç dört yiyecek.
zaten dünyada dünyada bu şöyledir. üç beş iki sistemini e, ilk yaratan kişiler e, bundan çok katkı aldılar. Ama sonrasında bunun bütün açıkları çözüldü. Bunun bütün açıklarını e, rakip takımlar hep çözdüler ve üç beş iki sistemi sıkıntılı oldu. Ama Galatasaray'ın elindeki yapı şu an için en çok üç beş ikiye veya üçlü savunma dizilimine uygun bir yapı var. Bunu bence iyi kullanmalı Galatasaray.
Peki. Veysel Kahveciler.
Ya bence bence maç maç bakmak gerekiyor.
Kesinlikle.
E, kapanan takımlara karşı biz biliyorduk bu Elfsborg'un kapanacağını.
Hı hı. Roma'yı yenen bir takımdan bahsediyoruz.
Dört kişinin defansta ne işi var mantığıyla üçte oynamak doğru olabilir ama bu hafta derbide özellikle Beşiktaş'a karşı böyle bir oyun oynarsa Galatasaray intihar etmiş olur.
Tabii evet, ona katılıyorum.
Peki son bir soru yönelteceğim ikinize de ama çok kısa. Maçın e, kırılma alanı diyeyim ben. Yani saha dizilimi olarak, isim olarak da söyleyebiliriz. E, Muslera Ersin mi ön plana çıkar? Torreira Gedson mu ön plana çıkar? Rafa Silva Mertens mi eğer oynarsa? Ya da Icardi Immobile mi? Maçın kaderini kim belirler diye sorayım. Veysel Kahveci'den bir yanıt alayım hızlıca.
Gedson deyince içim yeniyor bir Galatasaraylı olarak.
Hı hı.
Nasıl elimizden kaçırdık? Bu sene kadromuzda olsa ne yapardık? Nasıl olurdu? Öncelikle bunu söylemek istiyorum. Ee, Gedson Beşiktaş'ta çok belirleyici bir oyuncu. Patlayıcı bir oyuncu.
Hı hı. Özellikle bu sene.
Ne zaman ne yapacağı belli olmayan bir oyuncu. Ee, ve değeri de bu hafta çok e, şey oldu, e, tartışma oldu sosyal medyada.
Evet.
otuz mi eder, elli mi eder? E, onu konuşmayalım ama Gedson çok önemli o tarafta. Galatasaray tarafındaysa en belirleyici oyuncu bence Osimhen olacak.
Oynarsa evet.
Oynarsa evet. Osimhen olacak.
Peki Şahin Sucu çok kısa lütfen.
Ben ben Torreira Galatasaray kanadında Torreira'nın, Beşiktaş kanadında da Gedson'un e, çok önemli işler yapacağını düşünüyorum.
Orta saha çözecek yani olayı.
Kesinlikle orta saha çözecek. Torreira'nın kesiciliği Galatasaray'a çok lazım. Çünkü Rafa Silva gibi beyin ve kreatif bir oyuncuları var. Gedson gibi dediği gibi çok patlayıcı güce sahip bir oyuncusu var. Torreira o altı numara pozisyonu oyunculuğunu kesinlikle göstermesi lazım.
Oyunu iki yönlü oynayan iki futbolcu belirleyecek.
Beşiktaş kanadında da Gedson Fernandes, Veysel abiye çok katılıyorum.
Peki. Hı hı.
Beşiktaş tarafında da Gedson Fernandes'in çok işler yapabileceğini düşünüyorum.
Peki.
Fizik olarak da şu an Galatasaray Beşiktaş'ın gerisinde bence.
Hı hı.
Bunu da eklemek lazım.
Yani bakalım fizik mi taktik mi? Çünkü Van Bronckhorst da bahsetti. E, oyuncu değişikliğinden ziyade taktik değişikliği daha gerekli oluyor bazı zamanlar dedi. Bunu göreceğiz pazartesi günü diyelim. E, Veysel Kahveciler teşekkürler.
Teşekkür ederiz.
Şahin Sucu teşekkür ederim.
Biz teşekkür ederiz Mustafa.
Ağzınıza sağlık. E, çok değerliydi aktardıklarınız. Derbiyi bekliyoruz biz de merakla, heyecanla diyelim. K R T Futbol Pas Arası Derbi özel programının sonuna geldik. K R T Futbol YouTube kanalına abone olmayı, yorum yapmayı ve beğenmeyi unutmayın diyelim. Hoşçakalın.